40 sadece bir sayı mı? Sence 40 sayısı neden bu kadar önemli? Hiç düşündün mü? Sence 40 yaşında 40 sayısı gibi bir hikmeti var mı? 40 yaş kemale erme yaşı olarak bilinir. İnsanlığın başından beri birçok medeniyette ve dinlerde 40 sayısı önemli olmuş. Hazreti Adem'in çamurunun mayalanması rivayete göre 40 gün sürmüştür. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşında nübüvvetini tebliğ etmiştir. Ayrıca Müslümanların sayısı 40'a tamamlanınca açıktan tebliğe başlanmıştır. İslam hukukunda malın 40'ta birin zekat olarak verilir. Mehdi aleyhisselam 40 yaşında tulu edip 40 yıl dünyada kalacak. Ölen birinin ardından 40 gün Kur'an okunup 40. gün dua yapılır. Yeni doğan bebeğin kırklaması yapılır. Lohusanın kırkı çıkar. Yenilen haram lokma 40 gün bedenden çıkmaz. Kırklara karışmak vardır tasavvufta. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırının olması, 40 hadis. Bir yastıkta tam 40 yıl kocamak. Masallarda düğün 40 gün 40 gece sürer. 40 fırın ekmek yemek deyimi kullanılır. 40 yıl düşünsem aklıma gelmez denilir. Bir şeyi 40 kere söylersen olur denilir. 40 katır mı 40 satır mı denilir. Hangi medeniyete gidersen git, 40 orada. Matematikte 40, 1'e 2'ye 4'e 5'e 8'e 10'a ve 20'ye bölünebilen nadir sayılardan biri. Bu yüzden eski kültürlerde bereketli kabul edilmiş. Babil'de Ülker yıldızı 40 gün kaybolur. 40. gün yeniden görünür ve bu yeni yılın başlangıcı sayılır. Eski Mısır'da astronomik değişimlerin 40 sayısıyla bağlantılı olduğuna inanılır. Birçok medeniyette ve dinde 40 sayısı önemli kabul edilmiş. Tesadüf mü bu? Yoksa 40, insanın ve evrenin ortak bir eşiği mi? Rakamlar arasında 40 en çok tekrar edenlerden biri. Tesadüf mü bu? Yoksa 40'ın sakladığı bir sır mı var? Sanki bir şeyler tamamlanır. Sanki bir eşik geçilir. Rakamlar arasında 40 en çok tekrarlananlardan biri. Peki bu sadece bir gelenek mi? Yoksa 40 insanın dönüşüm sayısı mı? Tesadüf mü? Yoksa unuttuğumuz bir bilgi mi? Sence 40 neden bu kadar önemli? Ve 40 yaşına girip hikmetini hissedenler, ruhsal olarak dönüşenler, idrak olarak olgunlaşanlar var mı? Yorumlarda paylaşın. Her yaşımız en güzeli, en hikmetli olsun. Beğenip abone olmayı unutmayın sevgiler.